Başlayabilirsiniz çocuklar. Acele etmeyin. Yarışma değil bu. Bakalım. Evet, Defnoş'un doğru. Zeynoş doğru. Afiyet olsun. Eymen de kaptı. Evet, bu sefer doğru Elif, doğru Elif'ciğim. Al bakalım. Kap bakalım Elif. <laughs> Afiyet. Başlayabilirsiniz çocuklar. Acele etmeyin, yarış değil bu. Doğru yapan çikolatasını alıyor. Dur tatlım, dur. Defnoş dur kızım. Evet, bakalım. Evet. Afiyet olsun. Evet. Kaçı kapıyorsun? Afiyet olsun. Bunlar da benim olsun. <laughs> Evet, işlemlerinizi yapabilirsiniz çocuklar. Bakalım kim hangi çikolatayı alıyor. Evet, Ömer Hamza git al çikolatanı. Salih aldı çikolatasını.